Değerli kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarım, yoldaşlarım, Türk-Kürt ilişkilerinin tarihi acı deneyimlerle ama aynı zamanda olumlu referanslarla da doludur. Bu kürsüde birçok defa bu olumlu referansları dile getirdik. Şimdi size başka bir örnekle bu tarihin olumlu referanslarından birisini anlatacağım. Tarihin ışığını bin beş yüz otuzlu yıllara çevirelim. Kürt-Türk ilişkilerinde çok önemli bir tarihtir bin beş yüz otuz. Birileri unutmuş olabilir. Birileri bunu tarihin tozlu raflarında gizlemiş olabilir. Ama tarih unutmaz, ama biz unutmayız. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Kürtlerle yapılan bir anlaşma var. Bir kanunname hazırlanıyor. Bu kanunname Türk-Kürt ilişkilerine hukuki bir çerçeve koyuyor ve bunu yazılı bir hale getiriyor. Farklı kaynaklarda Diyarbakır Eyaleti Kanunnamesi, bazılarında da Kürdistan Kanunnamesi olarak geçiyor. Bu kanunname devlet arşivlerinde var. Ubeydullah Hoca burada, belki o bilir. Bakın Kanuni Sultan Süleyman bu anlaşma için diyor ki, Yüce Allah'ın birliğine yemin ederim ki Kürdistan beyleriyle akdettiğim bu anlaşmayı hiçbir şekilde ihlal etmeyeceğim. Ve devamında diyor ki, kim bu anlaşmayı bozarsa Allah onu kıyamet günü zalimler, günahkarlar ve suçlar arasında yargılasın. Öyle bir anlaşma yapıyor ki Kürtlerle, o kadar güveniyor ki, o kadar inanıyor ki bu, söz, bu sözleri sarf ediyor bu anlaşma sonucunda. İşte bu kadar net. Ama ne oldu? Bu sözleşme ilerleyen süreçlerde kesintiye uğradı, yok sayıldı. Biz bu tarihsel ortakların kıymetini çok iyi biliyoruz. Bu referansları önemsiyoruz. O yüzden diyoruz ki duayla başlayan süreçler bedduayla bitmemeli. Bugün Osmanlı'nın torunuyum diyenler bu tarihsel anlaşmanın ruhuna niye sahip çıkmıyor? Onu anlamakta güçlük çekiyorum. Kanuni Sultan Süleyman derler, diziler yaparlar, kitaplar yazarlar, resimlerini odalarına asarlar ama bu tarihsel anlaşmayı asla dile getirmezler. Bu ruha ters düşenler aslında Kanuni'nin bedduasını alacaklar, onu bilsinler. Sayın Erdoğan partisinin kongresinde köküne küs ağaç yeşermez diyordu. Buyurun bu ülkeyi yeniden hep birlikte yeşertmek için önce tarihimizle yüzleşelim. Tarihimizle barışalım. Ortak paydalarda buluşalım.
Em dibêjin her dar koka xwe şîn dibe. Em dibêjin her ax, her çand pîroz e, kıymeti. Werin koka darê em li hev re şîn bikin. Unutmayalım. Tarih sadece geçmişin anayasası değil, geçmişin aynası değil, bugünün de aynasıdır. Kürt sorununun çözümü aynaya bakmaktan geçer, aynayı kırmaktan geçmez. Gelin bir de tarihin proje, projeksiyonunu bu kez yüz dört yıl öncesine çevirelim. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasına bakalım. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, Anayasasının birçok eksiği var. Bunu biz de biliyoruz. Ama Türkiye tarihinde yerinden yönetimi esas alan tek anayasadır. Özellikle Kürtlerin ve diğer halkların, kimliklerin, dillerine ve yerel yönetimlerine saygı gösteren bir anlayış var. Bugünkü yerele saygı göstermeyen, onun yerine, iradenin yerine kayyum atayanlar gibi değildi. Fakat ne oldu? bin dokuz yüz yirmi dört yılında bu anlayış ortadan kaldırıldı. bin beş yüz otuzlarda olduğu gibi. Kürt sorununda bastırma direniş ikileminin kapısı açıldı. Ne olduysa yirmi dörtten sonra oldu. Kimliğini reddettiği insan, inancını reddettiği insan direndi, o da bastırdı. O varım dedi, o yoksun dedi. O direndikçe o da ülkenin bütün ekonomisini, enerjisini çarçur etti. Ülkeyi uçurumun kenarına getirdi. Aşırı merkeziyetçi anlayışla demokrasi darbe mekaniğinin tornasına yerleştirildi. İşte darbe mekaniğini bu yirmi dörtten sonra başlayan inkarcı politikalar oluşturdu. Bugün Cumhuriyet'in kurucu iradesinin mirasına sahip çıkanlara da soruyoruz. Madem kuruluş sürecinin iradesine sahip çıkıyorsunuz, o halde neden bin dokuz yüz yirmi bir anayasasını görmezden geliyorsunuz? Siz kurucu iradeye sahip çıkanların hiçbir gün bin dokuz yüz yirmi bir anayasasını referans olarak verdiğini gördünüz mü? Oy alırken o tarihi mirasa sahip çıktığını söylüyorlar ama halkları tanıyan, yerel yönetimlerin özgünlüğünü tanıyan yirmi bir ruhunu asla dile getirmezler. Neden? Türk-Kürt ilişkilerini içeren bin dokuz yüz yirmi ruhunu içe sayıyorsunuz. Neden bin dokuz yüz yirmi ruhuna uygun bugün güncellenmiş bir dil, bir pratik, bir yol haritası ortaya koymuyorsunuz sorusunu soruyoruz. Bakın, Bakın Osmanlı'dan Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar bu ortak yaşam adımlarını hatırlamalıyız. Tarihsel karşılaşmaları doğru okumalıyız. Demokratik Cumhuriyet çatısı altında bütün halklar, inançlar özgür ve mutlu yaşasın. Sayın Öcalan'ın önümüzdeki günlerde yapacağı çağrı tarihin barışa dönük yüzünü canlandıracak önemli bir adım olacaktır. Bu tarihi çağrı hepimize büyük bir sorumluluk yüklüyor. Biz bu sorumluluğumuzu sırtımızda, omuzlarımızda, başımızda taşımaya hazırız. Dünya değişiyor, Orta Doğu değişiyor, yaşam değişiyor. Gelin hep birlikte değişelim. Rotamız demokrasi, rehberimiz barış olsun diyoruz. Gotinek me dîsa heye dibêje dema mirov got heq çem disekini, av diçiqi. Em jî dibêjin aşitî heq e, edalet heq e, çareserî heq e, maf heq e. Werin heqê gelan nas bikin. Değerli arkadaşlar, evet bugün böyle daha çok bu sürece değindik. Genel memleketin meselelerini bu grup toplantımızda dile getirmedik. Önümüz günlerde inşallah yine daha kapsamlı, geniş grup, grup toplantılarıyla beraber olabiliriz. Ama gerçekten tarihi bir eşikteyiz. Umarım Kürtlerin samimi olduğu kadar, Kürtlerin bu tarihi kapıları barışa, kardeşe, kardeşliğe, özgürlüğe açmaya çalıştığı kadar bu ülkeyi yönetenler de bu kadar bu konuda duyarlı olurlar. Ramazan ayına gireceğiz. Şimdiden Ramazan ayının ülkemize, ülkemizde yaşayan inançlı insanlarımıza, Müslüman alemine barış, demokrasi, özgürlük getirmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Hepinize başarılar diliyorum.
Sayın Eş Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için, burada olduğunuz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Grup toplantımız.